Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuradan sahabe efendilerimizle geçerken bir sahabe sordu. Ey Allah'ın Resulü, burada ne kadar güzel bir koku var. Burası vallahi cennet gibi kokuyor. Ey Allah'ın Resulü, bunun hikmeti nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki orada Bedir şehitlerinin kokusu vardır. Orada Bedir şehitleri vardır. Cennet kokusu Bedir şehitlerinden geliyordur der. Ve o sahabeler kıskanır. Derler ki ey Allah'ın Resulü, öldüğümüz zaman bizi de buraya defnet. Ve inanın birçoğu o günden sonra vefat eder ve Bedir şehitlerinin yanına defnedilir. Birçok sahabe efendimiz vardır burada ama toplamda 16 adet Bedir şehitleri vardır. Bundan bilginiz olsun. Allah onların şefaatine hepimizi nail eylesin. Amin. Ruhları için El Fatiha.